Yeter, kes saçmalamayı artık. Tamam mı? Sakın çıtını bile çıkarma.
Paro!
Dur! Dur orada. Orada kal.
Paro'yu bırak.
Tuhaf öyle değil mi binbaşı? Üçümüz yine bir araya geldik. Ama bu kez böyle. Şartlar değişti tabii.
Onun saçının bir teline zarar gelsin.
Tek bir kelime daha etme. Yoksa bütün kurşunları onun beynine boşaltırım.
Bak.
Sus. Çıt istemiyorum.
Bak. Paro'yu bırak. Bırak onu. O sana kötülük yapmadı. Bırak onu.
Bırakayım ha? Neden? <laughs> Yenge? Ha? Evet, o benim yengem. Abimin biricik dul eşi. <laughs> Yenge, ona her şeyi sen anlatsana. Ha?
Senin yengen falan değilim.
Sus! Ha evet, doğru ya. Sen akıllı bir adamsın. Bak her şeyi kendiliğinden anladın işte. Çekil, çekil, çekil dedim.
Bırak onu.
Öldürürüm onu.
Ona zarar verme. Senin abini ben vurup öldürdüm. Şimdi karşında duruyorum işte. Beni vur. Hadi, neden o?
Neden mi o? Çünkü gözlerinde korku ve acı görmek istiyorum. Bakalım sen de onu böyle görmeye nasıl...
Hayır, hayır. Bırak onu Şantanu.
Neden binbaşı, acelemiz mi var? Bir kere önce sen benim için bir şey yapacaksın.
Söyle. Söyle.
Af dile benden. Af dile.
Peki tamam. Tamam.
Hayır binbaşı. Af dileme ondan. O hepsini hak etti.
Sus. Hadi. Çök. Dizlerin üstüne. Çök dedim.
Peki tamam. Tamam.
Sakın ondan özür dileme binbaşı.
Paro sakin ol. Özür istiyorsun öyle mi? Tamam. Dileyeceğim. Özür dileyeceğim. Lütfen ona bir şey yapma. Özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim.
Dile hadi.
Affet beni.
Öyle değil. Samimi ol. Abini öldürdüğüm için özür dilerim de. Söyle.
Özür dilerim. Abini öldürdüğüm için affet beni. Özür dilerim. Paro. Ne oldu?
Hadi binbaşı. Çek tetiği. Hadi çek. Beni öldürmemek gibi bir hata yapmasın. Yoksa senden öcümü her şekilde alırım.
Kapat çeneni. Senden gayet samimi bir şekilde özür diledim. Çünkü abini vurmakla gerçekten büyük bir hata ettim. Onu tutuklayıp içeri atıp daha da acı çektirmeliydim, anlıyor musun? Bir hücrede parmaklıklar arkasında eninde sonunda asılarak öldürüleceği günü beklerken her gün ölmeliydi. Seni de öyle çabuk öldürmeyeceğim. Benden kolay kurtulamazsın. Sen ona nasıl vurursun ha? Onun canını yakmaya nasıl cesaret edersin?
Vur!
Ona nasıl dokunursun?
<laughs> Sakın beni öldürmemek gibi bir hata yapma. Yoksa geri dönerim. Vur hadi! İntikamımı almak için mutlaka buraya döneceğim Parvati.
Efendim, bu serseri adını değiştirmeye bile gerek duymamış. Şantanu Kumar, BSD'ye katılmak suretiyle hepimizi kandırdı.
Bence hepiniz beni takdir etmelisiniz. Evet.
Kendini herkesten akıllı sananlar sonunda hata yaparlar. Ve sen de yaptın. Evime sızmak bir hataydı.
Güç senin elindeyken büyük konuşmak ne kadar da kolay, öyle değil mi? Sana bizzat öldür beni dedim ama sen inatla dinlemedin. Ama ben sana acımayacağım. Er ya da geç döneceğim. Çünkü bugüne dek hiçbir işi yarım bırakmadım ben.
Kes sesini!
Rudra! Seni bilerek kışkırtmak istiyor oğlum. Hiçbir şey yapma.
Biriniz şuna söyleyin de zırlamayı kessin. Bu kadar zaman onu seviyormuş gibi rol yaptım zaten. Bitmek bilmez saçmalıkları da dinledim. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Kalbin mi kırıldı? He? <laughs> Ne sanmıştın merak ettim. Ben sana aşık olacağım öyle mi? Kör müsün sen be?
Saçma sapan konuşmayı kes.
Ne olur yoksa tutuklar mısın? Şu an tutuklu değil miyim zaten?
Bana bak, kes sesini.
Aa!
Paro!
Ha.
Parvati!
Paro.
Parvati kızım.
Paro ben...
Abla.
Seni uyardım Ranavat. İntikamımı mutlaka alırım dedim. <laughs>
Rudra bak ölmemiş.
Paro!
Bakın kurşun sıyırıp geçmiş, bir şey yok. Duvara girmiş.
Bu kez kurtuldu diye sevinme sakın.
Yürü.
Bir daha ne yapacaksın onu düşün. Çünkü tekrar geleceğim.
Hadi götürün, götürün şunu, götürün buradan.
İntikamımı alana kadar defalarca karşına çıkacağım.
Rudra oğlum, ben hemen doktoru arıyorum. Paro iyileşecek, korkmayın.
Nesi var doktor? İyi mi?
Bayan Parvati'nin uzun süre yorulmaması şart.
Büyük bir travma yaşıyor, öyle değil mi?
Buna tam olarak travma demek pek doğru değil. Bundan fazlasını size kendisinin söylemesi daha doğru.
Paro! Paro! Ne oldu? İyi misin? Neden bayılmışsın? Ne oldu söylesene.
Gayet iyiyim binbaşı.
İyi falan değilsin. Daha az önce birdenbire düşüp bayıldın. Resmen ödüm patladı. Sen neden gülüyorsun? Ne oldu? Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ne oldu?
Parvati'nin bir şeyi yok oğlum. Daha doğrusu durumu sana bizzat kendi anlatsın.
Kendisi mi anlatsın? Bu ne böyle? Sırıtıp durarak...
Sürekli soru sorarsan cevap vermeye fırsat bulamayacağım ki. Cevap veremezsem de baba olacağını hiç öğrenemeyeceksin canım.
Paro ben sana... Ne?
Ne? Ne oldu? Tekrar mı söyleyeyim?
Hayır.
Evet, baba oluyorsun.
Gerçekten de. Bu nasıl bir gündü böyle?
Evet. Bu sabah güneş doğarken üzerinde bir sürü diken varmış anlaşıldı. Herhangi bir kutlama yapmadan önce şunu unutmayın. Kızımın evliliği bir saat önce iptal oldu.
Bence bunun için Allah'a şükretmek lazım. Şantanu'nun foyası tam zamanında ortaya çıktı. Yoksa bir saat önce Parvati'nin başına gelen olay bizim kızımızın da başına gelecekti. Abi, su nehrini birkaç gün buradan yolladım. Gidip biraz yeğenimde kalsın. Biraz zaman geçsin gidip alacağım.
Hayır hayır, birkaç gün olmaz. Bence daha uzun kalması daha iyi olur. İyice bir rahatlasın ve başına gelenleri de tamamen unutsun.
Aslında her şeye rağmen çok güzel bir haber de var. Mahir'tir kızım.
Efendim baba?
Git tatlı getir hadi. Bütün ev halkına dağıt.
Tabii, hemen baba.
Demek baba oluyorsun. Hayır hayır, yani demek istediğim ben anne oluyorum, öyle mi? Ne saçmalıyorum ben? Mutlusun değil mi?
Mutlusun da ne demek? Mutluluktan uçuyorum. Düşünsene. Sen baba olacaksın ve tabii ben de anne olacağım.
Başka bir şey ister misin canım?
Evet, senden bir isteğim var.
Söyle bakalım, nedir?
Bebeğim sonunda dünyaya geldiği zaman onun sana teyze demesini çok isterim. Tabii sen de istersen. Kabul edersin değil mi?
Evet.
Teyzeler için anne yarısı derler. Sen de benim öz ablam gibisin. Benim çocuğum çok şanslı olacak çünkü onu çok sevip koruyacak iki annesi olacak. Abla, senin neler yaşadığını inan çok iyi anlıyorum. Eğer içinde bana karşı en ufak bir öfke varsa...
Sus. Sana nasıl kızarım? Nasıl öfkelenirim? Hadi. Doktor ne demişti? Yatıp bol bol dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa bana seslen, gelirim. Tamam mı canım? Hadi yat hemen.
Otur. Sen otur.
Ha, ne oluyor? Hadi söyle, ne oldu?
Paro, sen bunu nasıl başarıyorsun söylesene.
Neyi?
Az önce ablamın üzüldüğünü nasıl anladın? Paro, bunları ben neden anlayamıyorum? Bu çocuk, ben baba olmaya gerçekten hazır mıyım? Bilmiyorum. Bunun altından nasıl kalkarım?
Paro... Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey. Ya dur yapma. Karnına sürtme, canın yanar.
Gel hadi. Sakın endişelenme. Sen gayet iyi bir baba olacaksın.
Ya bundan emin değilim. Çok korkuyorum. Acaba ben de annemle babamın hatalarını yapar mıyım diye.
Hayır binbaşı, öyle bir şey olmayacak. Her şey güzel olacak. Biz birlikte güzel bir çocuk yetiştireceğiz. Senden disiplini, benden şefkati öğrenecek. Senden azmi, benden kaderine yön vermeyi.
Ha. Sen şefkatli, bense öfkeli.
<laughs> Bebeğini kollarının arasına aldığında gör bak. Öfkenden en ufak bir eser kalacak mı? Kendini hazırlasan iyi olur binbaşı. Bundan böyle hayatın çok ama çok mutlu olacak.
Abla düşünsene, evde bir sürü çocuk. Herkes gülüp eğlenecek. Bir sürü oyuncak ve bir sürü yaramazlık.
Onlar çocuklar için, senin değil. Sakın göz koyayım deme.
Çocuklar seni gece uyutmazsa o zaman ne olacak?
Dönüşümlü olarak ninni söyleyeceğiz tabii.
Hı? Ninni de mi söylemek lazım?
Evet.
Benim sesim pek güzel değil. En iyisi ninniyi sen söyle.
Anne. Anne tatlı alın.
Bak sen. Evlenen başkası olur. Mutluluktan havalara uçup yere konmayan sen. Biri hamile kalır, bebek partisi için heyecan yapan sen.
Yenge ben de tatlı alayım. Ne oldu?
Senin layığın tatlı falan değil, temiz bir dayak.
Ah.
Aptal mısın? Paro'nun bebeği olacak diye neden seviniyorsun? Çocuk doğarsa hem bu ev hem de diğer mallar ona kalacak.
Peki ne yapayım?
Oğlum ben seni neden evlendirdim?
Sen evlendirmedin ki Bay Sisodya yaptı o işi. Hem de kafama silah dayayarak.
Tamam tamam, geçti gitti. O artık senin karın oğlum. Ben ailenin bir veliahtı olsun istiyorum.
Veliaht mı? Ne yani, onunla mı yapacağız? Anne ben ondan çocuğum olsun istemiyorum. Veliaht hayallerini çöpe at. İnan ondan hoşlanmıyorum.
Öyle mi? Peki ben ne yapacağım? Ondan hoşlanmanı mı bekleyeceğim? Keyfinin gelip ona aşık olmasını mı umacağım? Anne tabaktan yemeğe karar vermeni. Ha? Öyle mi? Ben o zamana kadar hayatta bile olmam Sümen. Tanrı torununu cennetten görüp sev der. Ver şunu bana. Git bir şeyler yap hadi.
İyi de anne.
Git yoksa beş kardeş geliyor.
Al, tatlı ye. Siz de alın. Tatlı al.
Ne o Bay Aman? Bana tatlı ikram etmek yok mu? Ha? Bunu size yakıştıramadım doğrusu. Tatlıyı önce size güzel haberi kim verdiyse ona ikram etmeniz gerekirdi değil mi?
Kendini fazla önemsiyorsun Şantanu. Kendini tatmin etmek için boş konuşuyorsun. Amirim Rudra yakında baba oluyor. Bu tatlıları da onun şerefine dağıtıyoruz. Ve sen artık sadece bir hikayesin. Amirimin emekli olduktan sonra sağa sola anlatacağı bir hikaye. Anladın mı?
Ama aceleye gerek yok ki. Bu hikaye daha bitmedi. Daha kitabın sadece birinci bölümü bitti. Akıntı her an yön değiştirebilir.
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Bizim birlikte tek bir fotoğrafımız yok. O bakımdan güzel oldu, öyle değil mi?
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Işık çok gözümü alıyor da kapatayım şunu.
Ah! Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne oluyor sana? Aklını mı oynattın?
Ben bebek istiyorum.
Bebek mi? Ah! Bebek mi? Bir bebek nasıl doğar daha onu bilmiyorsun.
Hayır, bilmiyorum. Aslında hiçbir şey bilmiyorum. Bilmem gereken her şeyi annem öğretir bana. Zaten o gün düğüne de beni yollayan annemdi. Abim kaçtı gitti. Kabak bana patladı. Benim ne suçum var anlamıyorum. Şimdi annem yine bana sinirleniyor. Çünkü Rudra ile Parvati'nin bebekleri olacak. Benim neden olmuyormuş? Maitri yengemin bebeği olmuyor diye suçlu ben mi oldum? Benim de bebeğim olmazsa mal mülk her şey Rudra'nın çocuğuna kalacakmış. Anneme sorarsam bütün suçların tek suçlusu benim. Bizden aileye bir veliaht vermemizi istiyor. Nasıl verelim? Sen benden nefret ediyorsun.
Dinle. Hey, senden nefret ettiğimi kim söyledi?
Yani etmiyorsun öyle mi?
Evet, yani aptalın tekisin. Delisin de. Ve annenin sözünden çıkmadığın zamanlarda içimden kafana şöyle bir tane patlatmak geliyor. Ama bunlar bir yana bence çok tatlısın.
Ben tatlı mıyım? Tatlı mıyım?
Aa, tamam, ben de çok susadım zaten, iyi olur.
Su bitmiş. Ben gidip su getireyim hemen.
Parvati.
Yakında geliyorum Parvati.
Tebrik ederim Bay Ranavat. Bir oğlunuz oldu.
Paro nasıl?
Anne de bebek de gayet iyiler.
Tebrik ederim yenge. <laughs> Abi.
दिल की धड़कन सुनी।